Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba anne. Evet geldim. Aktarma büyüsü mükemmel çalıştı. Ah, merak etme, iyiyim. Ben de seni seviyorum. Aa, ne? Telefonum, bunu neden yaptınız?
Burada bu tür cihazlara izin verilmiyor.
Ama anneme söz verdim. Onu her zaman arayacaktım.
Deneme esasına göre buradasın. Açıkçası hafta sonuna kadar kalırsan çok şaşıracağım.
Maud. Oh! Affedersin. Özür dilerim.
Hantal bir su aygırı gibi bana çarptığın için mi? Yoksa giriş sınavımı sabote ettiğin için mi bu özür?
Ee, kazaydı. İkisinde de. Maud!
Mildred! O atkıyı annen mi ördü?
Evet. Neden?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.